Burada ne yapılmış? Binlerce yıllık bir özgürlük sürecidir karşınızdaki. Siz rıza yolunun taliplerisiniz. Yani biz artık ne kadar talibiz onu ayrıca tartışmamız gerekir. Ama temsil ettiğimiz gelenek, içinde olduğumuz gelenek budur. O bir şey bilmiyor şu bu deyip saygısız muameleye kalan pirlerimiz canla, başla, nice bedelle bu toplumsallığı inşa ettiler, yaşattılar. Rızasız yolun çeşitli formları karşısında bugüne kadar yaşatıp getirdiler. Bundan sonrası da artık onların ardılları olan bizlerde. Konuşacak şey çok. Ama zamanımız yok değerli canlar. Sanırım burada kesmek zorundayım. Şunu bilin. Birkaç cümleyle bağlayacağım. Toplumsallık insanın kendini var etme biçimidir dedim ya. Onun bir aklı olur. O akıl üzerinden vücut bulan kurumlar olur. Eski toplumsal yapılar o öğreti içerisinde yeni bir manaya kavuşturulur. Dedik ya, kendi toplumumuzu tarif ettik ya. Toplumsallığını yitiren her insan düşer, hayvaniyete düşer. Hakkın kemaliyle donanmak zorundayız. Bilimsel bilgiyle niye çelişmez alevi aklı? Ne manada çelişmez? Çünkü nesnel alemde kendisine hak bilir. Bilimsel bilgi nedir? Kitab-ı kainatı okuyoruz canlar çeşitli araçlarla. Keşfediyoruz. Kitab-ı kainata içeri olan bilgiyi biliyoruz. Kur'an nedir canlar? Kitab-ı kainattır. Onlar birer nüshadır. O Kur'an-ı Samit vesaire diğerleri. Onları önemsiz kabul etmiyoruz. Her çağda bir rehber, aynı rehber farklı donlarda gelmiştir. Dünyanın şu bu noktasında çağın kemaletine göre, durumuna göre bir kemalet bildirmiş gitmiştir. Muhammed Mustafa gelmiştir. Muhammed Mustafa'yı da Miraç'ta kırklar cemiyle biz öğretimizle buluşturmuşuz canlar. Onun içerisinde o kadar çok mesaj, o kadar çok şey var ki hem öğretim manasında hem gündelik yaşamımızda ve siyasal mücadeleler tarihinde. Hiç öyle hafife alınacak şeyler değildir. Bilip, anlayıp konuşacağız değerli canlar. Öğreneceğiz. Ne diyor? Kabul etmeyebiliriz, boşa diyebiliriz. Ama ne olduğunu bilelim. Hangi konu olursa olsun. Bilelim. Tarihsel arka planını ele alalım. Toplumsal yaşamımızdaki, insanın yaşamındaki karşılığı ele alalım. Nereye koyacaksak koyalım. Toplumsallığını yitiren insan hayvaniyete düşer. İnsan donundan gelen varlığın da hayvaniyete düşme hakkı yoktur. Hayvanlar alemi günahsızdır, masumdur. Kendi alemin hakikatini yaşar, onlara hakaret yoktur. Ama insan donunda gelenin hayvaniyete düşme hakkı yoktur. Cebrail en yüksek düşünce, akıl. Bakın melek değil mi? Bak aklımız o.
Evrensel akıl bizde zuhureti kadarıyla. Bizde tecelli etmiş. Bakın dilden söylüyoruz, elimize iş yapıyoruz. Kamil varlık olarak maden, bitki, hayvan aleminden süzülüp gelen hakkın kamil varlığı olarak cümle varlığa karşı sorumluyuz. Hiçbirinin efendisi değiliz. Cümlesine karşı sorumluyuz. Buradan bakacağız, göreceğiz. Cümle insan ve varlıklar rıza üzerine ilişkileneceğiz. Kadının, ananın hak olduğunu bileceğiz. Üretimin, tüketimin kolektif manada olması gerektiğini bileceğiz. Aşkın yazarımı sunuyorum. Sorusu olan varsa birkaç dakika.
Varsa sorularımız alabiliriz.
Ben bir soru sormak istiyorum ama.
Tam sana baktım.
<laughs> Ya, İkrarlı ve rızalı toplum aslında bir yaşam biçimi de sarıyor. Yani buna biz örneğin bir yaşam biçimi olarak hakikat arayışı buna dair sormak isterim.
Evet. Evet. İşte bakın hakikat arayışı dediğimiz işte bakın biz varlığı, varoluşu bilirken hakikati arıyoruz. Toplumsal yaşamımızı inşa ederken hakikat bilgimize dayanarak toplumsal yapımızı inşa ediyoruz. Yaşamımızı sürdürürken o hakikat bilgimize uygun bir şekilde sürdürüyoruz. Varlığa dair algımız o hakikat bilgimiz üzerinden sürdürüyoruz. Bütün algımız oradan, o temel çözümlememizden geliyor. Buradan bakıyor, buradan görüyoruz. O zencidir, bu Ermenidir, bu Türktür, Kürttür demiyoruz. Kainat hakkın aynası olduğu gibi insan ve dilleri de hak aynası diyoruz. Örneğin ırkçılığa düşemeyiz, milliyetçiliğe düşemeyiz. Kendimizi inkar edersek de hak düşmanı oluruz. Kürtlüğümüzü, Türklüğümüzü, dillerimizi, Araplığımızı ve Farslığımızı. Hiçbir varlık pis, kötü, öteki falan değildir. Asla. Yani bu bir arayıştır. Bizim hakikat bilgimizdir. İşte o öğretimiz bizim hakikat bilgimizdir. Evreni çözümleme biçimimizdir. Bağlı olarak yaşamı örgütleme biçimimizdir. Ve hali hazırda da duruş göstermemizi sağlayacak, bize rehber olacak akıl budur. Hak düşmanı olamayız. Bu manada yani. İnsan düşmanı olamayız, varlık düşmanı olamayız, cinsiyetçi olamayız canlar. En ileri aklı temsil ettiğine ben inanıyorum. Gerisi teknik boyuttur. Nasıl olur, nasıl örgütlenir, bilimle nasıl ilişkilenilir, üretimle nasıl, bu teknik nasıl gerçekleşir ama felsefesi budur. Rıza yolu, rıza toplumsal. Buyur Can.
Buyurun.
Hocam ben bu dört kapı Kırklar Cemi kısaca biraz bize anlatır mısın? Onu ben öğrenmek istiyorum biraz.
Şimdi değerli can, tamam şöyle, o çok uzun bir konudur.
Biliyorum ama yeterli değil. Evet, kısaca. Yani.
Ya şöyle diyeyim, dört kapı 40 makam hani şeriat tarikatları, biz de bir pirimiz şöyle söylemişti. Razılık, rızalık ve musahip kapısı, rayber kapısı, pir kapısı, mürşit kapısı olarak tarif etmişti. Ben bunun daha uygun olduğunu düşünüyorum. 40 makamda onun içerisinde bölümlenen bir takım şeylerdir. Tamam mı? Şu adım, şu adım, şu adım tarzında. Kırklar cemi ise dediğim gibi Muhammed'in miraca gittiği. Hani Burak'a bindiği bir adımda biz onu öyle kabul etmiyoruz. Tefekkür etti. Düşünceye daldı. Derin bir düşünceye daldı. Hakikate erdi. Ali sırrına erdi. Canlar, Ali bir mananın adıdır. Muhammed aynı zamanda bir mananın adıdır. Batın manalardır bunlar. Ali evvel, Ali ahir, Ali ahir, Ali batın, Ali zahir. Bakın buradaki manaya bakın. Tamam. Yol manasında da alem hala iki meclistir. Birinin sakisi Ebu Cehil'le Ebu Sufyan'dır. Birinin sakisi ise Muhammed Ali'dir. Bakın bunlarda manalar var. Hemen Ali, Arap deyip hücuma geçmeyelim arkadaşlar. Manaları bilelim, yüklediğimiz manaları zahir ilminde toplumsal yaşamımızda karşılığı vardır. Tarihin erken dönemlerinden beri etkileşim vardır. Deminki Selda Canımızın dediği gibi arı duru bir kültür ortada yoktur. Kemalet hakkın kemaletidir. Yolumuz böyle söylüyor. Gelen giden her rehberin bizim inancımızda yeri vardır. Musa'nın da, İsa'nın da, Muhammed'in de, öncekilerinde her birini birer makam olarak kabul ederiz. Birer kemalet derecesi olarak kabul ederiz. Kırklar cemilende zirvesini tarif ederiz. Vahdet anlayışımızı ortaya koyarız. Ali sırrına ereriz. Yani vardan doğuş öğretisini tarif ederiz orada. Başka yazlar.
Toplumsal yaşam açısında klan yaşam biçimi ve Alevi yaşam manası açısında ne tür farklılıklar vardır ya da bugüne baktığımızda bu yaşam tarzını veya her yolundan, yani Alevi toplumu yaşama durumu nedir? Güncel günümüzde.
Şimdi klandan bahsederken insanın toplumsal bir varlık olduğunu bahsetmek için, kendi bir toplum olarak var eden bir canlı türü olduğunu anlatmak için bahsettim. Ve istisnasız yeryüzünde tüm insanlığın geçirdiği toplumsal aşamalardır. Klan, kabile, aşiret, aşiret federasyonları, konfederasyonları tarzında. Lanet olsun aşiretçiliğe falan der ya.
Modernite, her şeyin üstü ya, aklımızı esir almış. Öyle değil. İnsanlığın kendi var etme biçimidir. Daha üst toplumsal formasyona nasıl ulaşmışız? Kendi toplumsal özelimizde, yolumuz üzerinde Alevi öğretisi aklıyla demin paylaştık. Onun kurumlarını yaratmışız, toplumsallığını inşa etmişiz. Aleviliği bugün ne kadar yaşıyoruz? Hakikatimizden koparılmış durumdayız. Yabancılaştırılmış durumdayız. Bu kadar kafa karışıklığı, sağdan soldan kendimize hücum bundan kaynaklanıyor. Kendimize Alevi falan diyemeyiz. Biz şu anda kendi hakikatimizi arayan, kendi hakikatimize yeniden buluşmaya çaba gösteren o insanlarız, o sürecin evlatlarıyız. Ama bugün modernist zihniyet beynimizi bombardıman etmiş işte. Bir bilimsel diyoruz ama bu bilimsellikten ne anlıyoruz? Yani Hitler din uğruna mı insanları katletti? İktidar olgusu, dinle perdelenir. Milliyetçilik onun ideolojik aracı olur. İşte Amerika'nın yaptığı gibi demokrasi götürür falanca ülkeye. Onun bir ideolojik aracı olur. Ama inançlar temelde hakikat arayışıdır. Hakikat bilgisi olarak açığa çıkmıştır. Hakikate ne kadar içerir o ayrı bir olaydır. Ama biz yolumuza diyoruz ki bakın yolumuzun kemali budur. Hangi bilimsel bilgi şunu reddedebilir yani? Madde öncesi bir hal olduğunu reddedebilir mi? Günümüzdeki sonsuz hal ve çeşitliliğin o Big Bang deniyor günde, o patlama sonrasında bizimse hünün kendinden doğuş gerçekleştirdi tarif ettiğimiz biçim o oluşlar sürecinden sonra gerçekleştirdiğini hangi bilimsel akıl çürütebilir? Fizik yasalarını melekler olarak tarif ediyoruz. Yani gerçekleşimleri, bu alemin işlemesini sağlayan şeyler yani. Biz öyle isim koymuşuz. Varoluşa kutsallık yüklüyoruz. Varlığa kutsallık yüklüyoruz. Değer veriyoruz. Her şeyi tek bir varlığın halleri olarak görüyoruz. Onlarla vicdani olarak ilişkileniyoruz. Rıza hali üzerine ilişkileni görüyoruz. İnsanları, cinsleri ötekileştirmiyoruz. Ekosistemi tahrip etmiyoruz. Yani öğretimiz bunu söylüyor. Ben bunu ne kadar yapıyorum diyor. Bu tartışılır. Kendimizi dara çekersek. Veya mevcut sistem buna ne kadar müsaade ediyor. Ama bu sözlerimiz nerede durmamız gerektiğini de şey yapıyor. El kol hareketleri için özür dilerim canlar. Farkında olmadan böyle. Değerli canlar. Yani Alevilik bir aidiyettir. Bir sıfattır. Etnisite değildir. Birçok etnisiteyi içerir. Alevi insan hak düşmanı olamaz. Irkçı, faşist, gerici olamaz. Doğaya düşman olamaz. En ileri komünal sistemi temsil eder, iddia ediyor. Buna inanıyorum.